Merhaba çocuklar. Matematik kitabımızın iki yüz ikinci sayfasında yer alan konuyu anlatacağım. Nedir bu konu? Yazıyorum, okuyun. A, Ç, lar. Evet, konumuz açılar. Kitabımızın iki yüz ikinci sayfasını açıyoruz hemen. iki yüz ikinci sayfa açılar konusu anlatılıyor. Burada resim altındaki yazıyı okuyorum. Takip edelim. Levent öğretmen Berk, Melisa ve Ece'den tahtaya birer açı çizmelerini istedi. Öğrenciler de tahtaya birer açı çizdiler. Berk, Melisa ve Ece birer açı çizmelerine rağmen neden açılarının görünüşleri farklıdır? Açıklayınız. Hemen çizilen açıları inceleyelim. İncelediğimiz zaman birinci açı burada, ikinci açı burada, üçüncü açı da burada. Birbirinden farklı görünüyorlar. Bunların hepsi açı mıdır? Evet. Bir noktada birleşen ışınların oluşturduğu açıklığa açı deniyor. Bakıyoruz, bir noktada birleşen iki ışın var. Bir noktada birleşen iki ışın var. Bir noktada birleşen iki ışın var. Fakat bunlar birleşirken oluşturdukları açıklık az ya da çok olabilir. Az olabilir, çok olabilir. Burada olduğu gibi ışınlar birbirine dik olarak gelebilir. Bu nedenle e, açıklığın az ya da çok olmasından dolayı açılar birbirinden farklı görünebilir. Açıklamasını bu şekilde yapabiliriz. Peki ışın dedik. Işın. Niçin ışın diyoruz? Çünkü açılar çizilirken ışınlardan yararlanılır. Hemen kitabımızdaki hatırlatmaya bakalım. Aşağıda bazı ışınlar gösterilmiştir. A B ışını, C D ışını ve K L ışını. A noktasından başlıyor, B noktasına ilerleyip devam ediyor. C noktasından başlıyor, D noktasına ilerliyor ve devam ediyor. K noktasından başlayıp L yönünde ilerleyip devam ediyor. Işınların bir noktadan başlayıp sonsuza kadar devam ettiği varsayılırdı. Bu konuda kitabımızın hatırlatması var. Çünkü açılar ışınlardan oluşur. Evet. Bu ışınlar birleşirken farklı açıklıklarda bulunabilirler. Bu nedenle de arkadaşlarımızın çizmiş olduğu açılar birbirinden farklı görünüyor. Hemen bir sonraki bölümü yükleyelim. Burada ne öğreneceğiz? Açının köşesini bulacağız. Kenarlarını, isimlendirilmesini yapacağız ve sembolle gösterimini yapacağız.
Yani burada verilen örnek üzerinden anlatalım hemen. Bir açının bir köşesi ve iki kenarı bulunur. Evet, bu değişmez bir bilgidir. Bir açının bir tane köşesi olur, iki tane de kenarı olur. Yandaki açı için konuşacak olursak bu açının köşesi A köşesidir. Yani ışınların birleştiği nokta açının köşesidir. A köşesinden B'ye ilerleyen şu ışın ve şu A köşesinden C'ye ilerleyen şu ışın ise açının kenarlarıdır. A B ışını açının bir kenarı, A C ışını da diğer kenarıdır. Açılar isimlendirilirken üç farklı şekilde isimlendirilebilirler. Açıya B A C açısı diyebiliriz, C A B açısı diyebiliriz ya da sadece A açısı diyebiliriz. B'den başlarsak B A C açısı diyebiliriz. İsimlendirmeye C'den başlarsak C A B açısı diyebiliriz. Ya da sadece köşenin adını kullanırız, A açısı deriz. Peki sembolle gösterirken, sembolle gösterirken ise yine harfleri kullanıyoruz ve üzerine şu evin çatısına benzeyen açı sembolünü koyuyoruz. B A C açısı, C A B açısı ya da A açısı olarak gösterebiliriz. Açıların isimlendirilmesi bu şekilde. Açılar kaç farklı şekilde isimlendirilebilir? Üç farklı şekilde. Bir açının kaç kenarı olur? İki kenarı olur. Bir açının kaç tane köşesi olur? Bir tane köşesi olur. Bir sonraki görselimizi yükleyelim ve örneği inceleyelim. Birinci örnek üzerinden anlatacak olursak burada bir makas resmi var. Çünkü makasın ağzı, makasın ağzını oluşturan kısımlar birer açı oluşturmuş. Makası kullanırken bu açı azalır, bazen kapanır, işte sıfıra düşer, bazen de çoğalır makas çok açıldıkça. Burada gösterilen görselin açısı şu şekilde ifade edilebiliyor. Yandaki makasta gösterilen açının köşesini ve kenarlarını belirleyelim. Açıyı isimlendirelim ve sembolle gösterelim. Şimdi açı yandaki gibi gösterilebilir. Evet, şu şekilde gösterilebilir. Bu açının köşesi D noktasıdır. Çünkü ışınlar D noktasından birleşiyor. Bakın burada da F D ışını, D F ışını ile D E ışını D noktasında birleşiyor. Burası açının köşesidir. Açının kenarları D E ışını ve D F ışınıdır. D E ışını bir kenar, D F bir diğer kenardır. Açı E D F açısı olarak isimlendirilebilir. E D F.
F D E açısı olarak isimlendirilebilir. F D E açısı ya da sadece köşenin adıyla D açısı olarak isimlendirilebilir. Sembol kullanarak ise görüyorsunuz E D F açısı, F D E açısı ya da D açısı diyebiliyoruz. Bir sonraki örneği yükleyelim. Burada da bize üç tane açı verilmiş. bir, iki, üç tane açı. Bunların köşe ve kenarlarını belirleyelim. Açıları sembolle gösterelim. Işınların birleştiği nokta, yani şurası ve şurası, şu ışınların birleştiği nokta köşedir. L köşesi bu açının köşesidir. L K ışını ve L M ışını açının kenarlarıdır. L K ışını, L M ışını. Bu açı nasıl isimlendirilebilir? K'den başlarsak K, L, M açısı. K, L, M. M'den başlarsak M, L, K açısı olarak isimlendirilebilir. K, L, M açısı ya da M, L, K açısı. Ya da sadece köşenin adıyla L açısı olarak isimlendirilip sembolle de bu şekilde gösterilebilir. İkinci açıya gelelim. İkinci açının köşesi ışınların birleşim noktası olan O noktasıdır. O köşesi bu ikinci açının köşesidir. O N ışını ve O P ışını, O N ışını ve O P ışını bu açının kenarlarıdır. Bu açı N O P açısı, N O P açısı ya da P O N açısı olarak isimlendirilebilir. Sadece köşenin adıyla ise O açısı olarak isimlendirilebilir. Gelelim ışınların birbirine dik olarak geldiği şu açıya. Üçüncü açının köşesi ışınların birleşim noktası olan S köşesi bu açının köşesidir. S R ışını ile S T ışını bu açının kenarlarını oluşturur. İsimlendirirken ise R S T, R S T açısı diyebildiğimiz gibi T'den başlayıp T S R açısı diyebiliriz. Sadece köşenin adıyla ise S açısı şeklinde isimlendirebiliriz. Evet. Kitabımızın iki yüz iki ve iki yüz üçüncü sayfasında yer alan açılar konusu bitti. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.